Ben burada bir Clash oynarım. Ananı avradını.
Two seconds later.
Yok, Clash oynamayacağım, vazgeçtim.
Çağrı ateşini sakla bak. Yok. Bekle ne olursun dur. İlk oyundan ace mi yok daha?
Nasip de varsa.
Nice.
Kanka bu şeyin el, el.
Konuş artık.
Şurada işaretledim. Bak işaretledim.
Sen kafayı yemişsin abi.
Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece. Biri, biri öldü.
Oğlum arkalandık.
He ölmüş.
Kil aldım. Gel gel.
Dur bakalım. Ula Çağrı baba kill alıyor ya. Git lan git. Ne yapabilecek ya?
Kodum. Gel lan.
Gel hele gel gel.
Bak.
iki üç kişi aynı anda attılar. Deli bunlar.
Kalkacaksın, karşında camda az bir şey solunda adam var. Heh. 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 Gruptan düştüm. Dur dur gruptan düştüm. Ben almadım.
Dur, dur, Dur dur dur.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Açak istiyorsanız aa benim eski hesapta olsa açardım da yok artık.
O artık yok. Unut onu, gitti o.
Kardeşin kaç yaşında? Heh.
Ee, sekize gidiyor.
Babası mitmiş. Ha geldiler.
Abi geldiler abi.
Ya ben burada tekim ya, yardıma gelin.
Teksin işte.
Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız.
Oğlum lan.
Nasıl yaktım kaçtı beyler, görüyorsunuz mu?
He he gonna fly.
Ben
Yakamayan yerlere gelsin. Hatta bir sorusu ama yaktım.
Yakamıyor.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Bu üçüncü bir tane yeni takma şey gelmiş, o ne?
Bot var bir tane Ya, sıfır falan
Nasıl yani?
Böyle bir altlık var. Normal altlıklardan farklı.
Ciddi misin oğlum?
O ne demek ya?
Tutamaç gibi.
Ha şey, o hızlandırıyor karakteri.
Allah deseydin ya. Ben içeri girdim ama.
Ace atıyorum da salın.
Öyle mi olmuş kanka?
Çağrı kur kur bomba kim?
Gel gel burada adam.
Çökerken Çöker, çökerken sahile.
Çökerken sahile. Çökerken sahile.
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 Ananı. Güzel güzel.
Kardeşim tebrik ediyorum seni.
Oğlum ölseydiniz.
Yok. Şey var ya, dipçi biliyor musun?
Kanka, ama adamın ace'ini çaldım oğlum ya.
Çok da yarrağımda.
Abi bir şey söyleyeyim, takım dizilişi bence çok iyi.
Şampiyonlar Ligi'nde müthiş maç. Manchester United, Bursaspor. Sercan mı, Rooney mi?
Dış mekanda orospu çocuğu tespit edildi.
Tamam Umut sen onu öldür.
Öldürdüm.
Kır şunu, şu telefonu da hackle de kamera bakalım.
<laughs> Tamam. Geliyor. Öldü. İkisi de öldü. Geri zekalı.
Merhabalar.
Burada adam var. Öldürdü.
Çağrı helal lan sana.
Görseniz adamı. Ta Oğlum bismillah ama.
Öldürdüm.
Ben bir içeri girseydim.
Ağla. Ağla.
<laughs>
Komutanım annem bıcı bıcı yaptıracak.
Sarma demişken arkadaşlar aklıma çok komik bir espri geldi arkadaşlar.
Gelmesin kardeşim, gelmesin.
Sarma, sarmama. Ongus da bizden biri, baksana. Herif ne kadar neşeli ama.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan, aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Bayağı boştu ya.
Orada biri kanka Sniper Gaming.
Nasıl denk getiremedim onu?
Al da kur, al da kur.
Claymore'umu kırmış.
Onu kırma bu arada. Çağrı onu kırma.
Önündekini mi?
Kanka Last Bug'da o şeyde yazıcının orada.
Yo o öldü.
Öldü mü ha?
Aha.
İki tane vardı ama orada.
Ha,
Oğlum kırma dedim ya Çağrı.
Ne yapayım?
Kale kale içeri koş kale.
Tamamdır. Ya buradan girsem.
Gördüm.
Olabilir sağında.
tamam, Hallettim.
Abi gördüm.
Ya abi ezdik ezdik.
Ya. Darkwood mu? Greenwood. Mason Greenwood.
Çağrı ilk sen bulacaksın helal.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Beni annem niye ısrarla arıyor ya, bir dakika.
No running in the full. Ananın amı.
Pandanın panı, Anlos'un anı.
Ananın amı.
Nasıl vurdun ya?
Seni vurmaktan korkuyorum. Çiçek.
Gel! Gel!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Tamam öldü öldü öldürdüm öldürdüm. Panik yok.
Aynen.
Helal.
Doğru gameplay.
Kardeşim tebrik ediyorum seni.